Sayın Başkanım, Çamlıdere'nin bu mağduriyetini gidermek için bir projeniz var mı? Bu Çamlıdere'nin Ankara'ya yıllardır göndermiş olduğu suyun karşılığında kaybettiklerini de mukayese ettiğimizde Çamlıdere'miz için bir proje var mı? O gün teke tek'teki konuşmanızı izledim, çok hoşuma gitti. Dediniz ki hiçbir belediye başkanı bana elinde bir projeyle gelip ilçe için, ilçenin ekonomisi için bir şey istemedi. Ben, biz Çamlıdere Belediyesi olarak Çamlıdere'ye Ankara'nın en büyük termal hamam ve de otelini yaptık. Hizmeti açamadık. Niye açamadık biliyor musunuz arkadaşlar? Ankara Büyükşehir Belediyesi arıtma tesisine bizim tesisimizin arıtmasını bağlamadığı için. Biz yaptığımız projeyi açamıyoruz. Hangi projeyi getireceğiz? Hangi projeden ne isteyeceğiz? Ve ve arkadaşlar bunu üç sefer yazıyla dile getirdim. Maalesef ve maalesef yazımıza cevap bile alamadım. Üç ay kadar önce Sayın, Sayın Başkanımızı aradım. Durumu kendisine anlattım. Bana dedi ki orada hukuksal bir durum var. İnceleyeceğim, size döneceğim. Eh, şu ana kadar ne dönen oldu, ne bilgilendiren oldu. Hadi dedik ama şunu da söyledi, hukuksal bir durum var. Dedim acaba hukuksal durum ne? Hemen Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gittim. Bizim böyle böyle bir durumumuz var. Bunun hukuksal yanı ne? Yazımızı verdik. Herhangi bir ÇED raporuna ihtiyaç yoktur. Çevre Bakanlığı'yla işiniz sizin kalmamıştır. Tesisinizi, arıtma tesisini yaptırarak açabilirsiniz. Ve arkadaşlar, Büyükşehir'in araştırdığımda çevreden sorumlu daire başkanının söylediği, bu bana değil, Çevre Bakanlığı'ndakilerle yaptığı görüşmeden aynen şu: Çamlıdere'nin arıtma tesisi Çamlıdere'nin ihtiyacını ancak karşılıyor. Onun için biz bu, bu otelin kanalizasyonunu bağlayamayız. Allah Allah.
Karşılayamıyorsa daha büyüğünü yapın. Olmadı, Çamlıdere Belediyesi'ne küçük paket bir arıtma tesisi yapın. Ama bunların hiçbiri olmadı. Biz kavgadan kaçacak, mücadeleden kaçacak insanlar değiliz. Biz yeri geldiğinde Sultanahmet'te dilenir, Ayasofya'da dağıtmasını biliriz. Ve o arıtma tesisini Çamlıdere Belediyesi kendisi yaptı. Ve Sayın Başkanım, birçok yerde de şunu dediniz. Eğer benim yetki alanıma girer de ilçelerinize hizmet yaparsam sizlere zimmet çıkarırım. Evet, girdim yetki alanınıza. Üç tane Çamlıdere'de sondajdan kuyu açtırdım. Zimmet çıkarın bana. Ben Çamlıdere'de insanların susuz olduğu yerde zimmetten, nimetten, faziletten korkacak bir yapım yok. Ve yapmaya da devam edeceğim. Sizin yapmadıklarınızı zimmetle çıkarsanız tek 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 yapmaya başlayacağım. Biz sizin rahmet olup Ankara'nın üstüne hizmet olarak yağmanızı bekledik. Ama maalesef olmadı. Sayın Başkanım bakın, Çamlıdere'de hizmetiniz yok. Yok, yok. Sadece ve sadece on beş kilometrelik Benli Yaylası'na soğuk asfalt dökülmüş. Ortada soğuk asfalt yok. Mikroskopla arasanız bulamazsınız. Büyüteçle arasanız bulamazsınız. Yol yok, kaybolmuş, erimiş, bitmiş, kış mevsimi atılmış. Anka Park'la ilgili çok güzel söylüyorsunuz. Belediyeyi zarara sokanların hesabını soracağım. Bu yolun hesabını da soracak mısınız? Yazık. Ankaralı'nın parasına da, Çamlıdere insanına da yazık, yazıktan da yazık. Çiçekleri yeşerten yağmurdur, kuru gürültü değil. Biz bugüne kadar sizden kuru gürültü duyduk. Artık kuru gürültü değil, hizmet istiyoruz. Sayın Başkanım, belediye başkanlığı ateşten gömlektir. Ucuzlukta bile alsanız el yakar.
Ben on sene yaptım, iyi bilirim.
Ama
on sene yaptım.
yaptınız ve buradan da Beypazarı halkına teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? on sene belediye başkanı yapmış başkanlarını büyükşehirde oy vermediler. Eğer, eğer sırf büyükşehirin oylarıyla pardon, şayet Beypazarı'nın oylarıyla Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiş olsaydı siz bugün burada yoktunuz.
İki,
Hakikaten de belediye olarak, Beypazarı olarak tüm oradaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, kısa söylüyorum. Anlatmaya bazen cümleler yetmez, kitaplar yetmez, günler yetmez. Bakın, bu Çamlıdere'deki ASKİ'nin perdesi. ASKİ'nin perdesi. Bu Kenya'da yok, Uganda'da yok. Ama Çamlıdere ASKİ'de var. Bir senedir bu duruyor, hiç müdahale etmiyorum. Acaba birisi görecek mi diye. on beş gün önce Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bürokratları Çamlıdere'ye geldiler. Dedim herhalde işlerinden birisi görür. Ama gören yok, sadece bakan var. Bu ayıp tabloyu göremediler. Peki beş sene önce değil, beş sene önce pırıl pırıldı. Bir buçuk senede bu hale geldi. İşte burada. Algı, salgı bilmem, bak arkadaş ben dertliyim. Bırak ben haykarayım. Susarsam sen matem et. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri öksüz olmuş evlat gibidirler. Biz burada konuşuyorsak Çamlıdere'miz için, Ankara'mız için hizmet etmek için konuşuyoruz. Ve kısaca diyorum, Sayın Başkanım, Ankara'da iki buçuk senedir hizmetiniz yok. Geleceğe de yönelik iki buçuk seneye ait vaadiniz çok. Hizmetiniz yok. Algınız çok. Bunlara karnımız tok. Tek sermayeniz altı ok, onu da atmaya yayınız yok. Ve, ve arkadaşlar şunu diyorum. Ve şunu diyorum. Allah inşallah Sayın Başkan'a ve de bu mecliste yirmi birinci yüzyılda büyük hedefler gösteren Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini hizmet olarak Ankara'ya sunmayı nasip etsin diyor. Sevgi, saygı, hürmetle hepinizi selamlıyorum.
Evet arkadaşlar, cevabını toptan alacaksınız. Hepsinin cevabını. Ve mesele iki bin dokuzda ben bıraktıktan sonra ilk yapılan seçimde yüzde ellinin üzerinde oyla aynı partimden seçerek beni Ankara'ya uğurlamışlardır. Beypazarı halkına müteşekkirim. Beni bu koltuğa oturmama sebep Beypazarı'ndaki hizmetlerimdir. Şimdi eğer oradan ölçüyü alacaksak yirmi beş yıldır hizmet ettik diyorsunuz ama bak Ankara halkı beni buraya oturtturdu. İyi yapsaydınız oturtturmazdı. Toptan cevabını alacaksınız söylediğiniz bütün sözlerin. Beypazarı Belediye Başkanı buyurun.